Merhaba arkadaşlar, İşçi Platformu bilgilendirme alanına bir kez daha hepiniz hoş geldiniz. Hepinize iyi bir gün, iyi bir hafta diliyorum. Çalışan ve mesaisini tamamlayan arkadaşlarıma da Allah kolaylıklar versin demek istiyorum. Arkadaşlarım bilindiği üzere bayramı da atlattık. Bu vesileyle hepinizin Kurban Bayramı'nı geçirmiş olduğunuz bayramı e, hepinizin tebrik ediyorum, kutluyorum. E, biz de bu vesileyle sizlere uzun zamandır bilgilendirme videosu gerçekleştiremedik. Arada uzun bir tatil vardı. Orada biz de sizlerin kafasını şişirmek istemedik. Birazcık sizleri rahat bırakmak istedik ama e, gel gelelim ki yeni gelişmeler oluyor. Bu gelişmelerden bir tanesi de girmiş olduğumuz Temmuz ayı itibariyle kamu işçilerinin maaşları yüzde on beş oranında kamu çerçeve protokolü ve yapılan toplu sözleşmelere binaen yüzde on beş oranında artırılacak. Biz de bu e, konuyla alakalı sizlere bilgilendirme videosu gerçekleştirmek istedik. Sizleri bilgilendirmek istedik arkadaşlar. Başlığımızda zaten belirttik. Kamu işçilerinin Temmuz ayı itibariyle alacağı ücretler zamlanacak dedik. bir Temmuz itibariyle kamu işçilerinin kamu çerçeve protokolü ve toplu iş sözleşmesi gereğince yüzde on beş zam oranlarına göre alacağı yevmiyeler, gece farkları, işte size göre tediyeler, ikramiyeler hepsinin net ve brüt tutarlarını belirttik. Biliyorsunuz ki yüzde yirmi vergi diliminde olanlarımız var. yüzde yirmi yedi vergi dilimine girmiş olanlarımız var. Bu konuyla alakalı iki e, vergi oranında da sizlere net tutarları aktarmaya çalışıp sizleri bilgilendirmeye çalışacağız arkadaşlar. Öncelikle Temmuz ayın bir, biri itibariyle arkadaşlar bilindiği üzere eski yevmiyemiz olan yedi yüz yirmi beş T L'ye kadar bir bordro düzenlenecek. bir Temmuz dahil e, ve sonrasında maaş alacağınız güne kadar, ay, yani ayın on dördüne kadar da sekiz yüz otuz üç virgül yetmiş beş kuruşu e, üzerinden ikinci bir bordroyu bu ay itibariyle göreceksiniz. Yani yedi yüz yirmi beşin yüzde on beşi çarptığımız zaman arkadaşlar sekiz yüz otuz üç virgül yetmiş beş kuruşu görüyorsunuz. Bundan sonraki kamu işçileri bundan daha aşağı ücret almayacaklar. Üstün alanlar vardır. Tabi alt tarafta da ek protokoller yapılmayanlar veya kamu çerçeve protokolü e, uygulanmayan yerler de var. Onların ücretlerini ayrı tutuyoruz. E, ek protokol yapılırsa bazı kurumlarda bu orana çıkacaklar. Ona göre de bilgilendirme videosu yaparız. Şimdi gelelim asıl konumuza. bir Temmuz itibariyle kamu işçileri yüzde on beş zamlı ücret alacaklar dedik. Günlük yevmiyeleri yedi yüz yirmi beş T L'den sekiz yüz otuz üç virgül yetmiş beş kuruşa çıkacak. Bunlar brüt arkadaşlar. Bazı işçi arkadaşlarımız brüt ve net tutarları karıştırıyorlar. E, çarpıyorlar, bölüyorlar. Maaş bizim vermiş olduğumuz bilgiden fazla çıkınca da videonun altına farklı farklı yorumlar yapıyorlar. Lütfen videoyu iyi dinlerseniz kafanız karışmamış olur. Yani şunu belirtmek istiyorum. sekiz yüz otuz üç virgül yetmiş beş kuruşa çıkacak olan yedi yüz yirmi beş liralık brüt yevmiyeniz yüzde yirmi vergi diliminde neti beş yüz altmış bir T L yapacak. yüzde yirmi yedi vergi dilimine birçoğumuz gireceğiz. Yani hemen hemen yüzde seksen beş, yüzde doksanlık kısmı kamu işçilerinin yüzde yirmi yedi vergi dilimine bu ay itibariyle girmiş olacaklar. Bunun da yüzde yirmi yedi vergi diliminde neti beş yüz on bir T L yapacak. otuz günlük ikramiye arkadaşlar biliyorsunuz ki brüt olarak yirmi beş bin sıfır on iki buçuk T L yap-, yapıyordu. Brüt olarak yüzde yirmi vergide bunun neti on altı bin sekiz yüz on dokuz T L. yüzde yirmi yedi vergide neti ise on beş bin üç yüz otuz T L yapacak. Bunu sekiz yüz otuz üç virgül yetmiş beş kuruşa göre söylüyoruz. otuz bir günlük yevmiye aylık, yani otuz bir gün çeken aylar için brüt yevmiye yirmi beş bin sekiz yüz kırk altı virgül yirmi beş kuruş yaparken yüzde yirmi vergi diliminde bunun neti on yedi bin üç yüz yetmiş dokuz T L, yüzde yirmi yedi vergide neti ise on beş bin sekiz yüz kırk bir T L yapacak. Tediyelere geldiğimiz zaman on üç günlük tediye alıyoruz. Toplamda elli iki günlük. Bir tanesini de Kurban Bayramı öncesinde aldık. yüzde yirmi yedi vergi dilimi ne girenler o şekilde aldılar. yüzde yirmide olanlar ise o şekilde aldılar. Brüt, e, tediyenin tutarı on bin sekiz yüz otuz dokuz T L iken yüzde yirmi vergide neti yedi bin iki yüz seksen sekiz T L olacak. Bundan sonrasında yüzde yirmi yedi vergi diliminde neti altı bin altı yüz kırk üç T L olacak. İkramiyeler arkadaşlar brüt biraz önce de belirtmiş olduğumuz gibi otuz gün üstünden ödeniyor. Yılda iki kere ödeniyor bu ikramiyeler, otuz otuz altmış gün ol-, olmak şeklinde. Brütü yirmi beş bin sıfır on üç T L yaparken yüzde yirmi de vergi, vergide neti on altı bin sekiz yüz on dokuz T L, yüzde yirmi yedi vergide neti ise on beş bin üç yüz otuz T L yapacak. Ek ödeme biliyorsunuz ki Mayıs ayında birçok yerde Sağlık Bakanlığı'nda bunlardan bir tanesi ödeniyor. Brüt dört bin yüz altmış dokuz T L iken yüzde yirmi de vergide neti bunun iki bin sekiz yüz üç T L yapacak. Bunun da farkları zaten alanlar almışlardır. Geriye dönük ücretlerinde almayanlar ise orada bu ücreti görecekler. yüzde yirmi yedi vergide neti iki bin beş yüz elli beş T L yapacak. Sosyal yardım biliyorsunuz ki aylık maaş bordrolarınızda görüyorsunuz. Bunun brütü bin sekiz yüz otuz dört virgül yirmi beş kuruşa çıkmış olacak. sekiz yüz otuz üç virgül yetmiş beş kuruşa çıkan yevmiyelerle birlikte yüzde yirmi de vergide neti bunun bin iki yüz otuz üç virgül otuz yedi kuruş yaparken yüzde yirmi yedi vergide neti ise bin yüz yirmi dört virgül yirmi üç kuruş yapacak. Hizmet zammı var biliyorsunuz kadroya geçtiğimiz tarihten itibaren ödenen bir yıllık işçi, iki yıllık işçi, üç yıllık işçi diye. Bunun bir yıllık işçiye olan ücreti on beş T L idi brüt. yüzde yirmi vergide neti bunun on virgül sıfır dokuz kuruş yaparken yüzde yirmi yedi vergide neti ise dokuz virgül on dokuz kuruş yapacak. Giyim yardımı uygulanan yerler var aylık bazda arkadaşlar. Hemen onu aktarayım size. Brüt doksan yedi virgül yirmi yedi kuruş alan giyim yardımı alan yerlerde yüzde yirmi vergide neti, yani sizin cebinize girecek olan ücret altmış beş virgül kırk kuruş iken yüzde yirmi yedi vergi diliminde neti ise elli dokuz virgül altmış iki kuruş olacak. Hizmet primi olan yerler var. Bu da Sağlık Bakanlığı gibi olan yerlerde normal kamu işçileri, yani dört beş altı dediğimiz hizmet, iş, risk primi dediğimiz şeylerde hizmet primi Sağlık Bakanlığı'na geçiyor. O iki yüz bin kişiyi kapsadığı için bunu buraya eklemek istedik. Brütü üç bin iki yüz elli bir virgül altmış üç kuruş yaparken yüzde yirmi vergi diliminde bunun neti iki bin yüz seksen altı virgül kırk üç kuruş yapıyor.
yüzde yirmi yedi vergi diliminde neti ise bin dokuz yüz doksan iki virgül doksan beş kuruş yapıyor arkadaşlar. Hizmet priminin günlük tutarını da buraya belirttik. Bir günlük fiili çalışmaya göre hizmet primi yüzde on üç alanlar için brüt yüz sekiz virgül otuz dokuz kuruş iken yüzde yirmi vergi diliminde olanlar için yetmiş iki virgül seksen sekiz kuruş, yüzde yirmi yediye tabi olanlar için ise altmış altı virgül kırk üç kuruşa düşmüş oluyor. Gece zammı Sağlık Bakanlığı yine kalabalık bir çalışma alanı olduğu için onu baz aldık. Gece zammının saatlik ücreti brüt otuz sekiz virgül doksan beş doksan bir kuruş iken yüzde yirmi vergi diliminde olanlar için yirmi altı virgül on altı kuruş, yüzde yirmi yediye tabi olanlar için ise yirmi üç virgül seksen beş kuruşa düşmüş oluyor. Fazla mesai ücretleri toplu sözleşme ve kamu çerçeve protokolünde yüzde yetmiş bazında ödeniyor. Bunun e, brüt günlük e, saatlik bazdaki miktarı ise brüt olarak yüz seksen sekiz virgül doksan sekiz kuruş iken yüzde yirmi vergide neti yüz yirmi yedi virgül sıfır yedi kuruş, yüzde yirmi yedi vergi dilimine tabi olanlar için yüz on beş lira seksen üç kuruş olacak. Resmi tatil ücreti var. Brütü bin altı yüz altmış yedi virgül elli kuruş iken, yani bayram mesaisi gibi veya bir Mayıs on dokuz Mayıs gibi arkadaşlar, yüzde yirmi vergide neti bin yüz yirmi bir virgül yirmi dört kuruşa çıkmış olacak. sekiz yüz otuz üç virgül yetmiş beş kuruşa çıkan yevmiyelere göre hesaplıyoruz bunu. yüzde yirmi yedi vergide net, neti ise bin yirmi iki lira sıfır üç kuruş olacak arkadaşlar. Bu şekilde sizlere aktarmak istedik. Bu videonun sonunda da tekrardan bir video daha gerçekleştireceğiz. Onu da sizlere paylaşacağız. Biliyorsunuz ki beş Temmuz itibariyle Haziran ayının enflasyonu açıklanacak. Kamu işçileri bunlardan ne derecede etkilenecek veya yararlanacak mı, yararlanmayacak mı? Onunla alakalı sizlere bir video gerçekleştirmesi yapacağız. Sonuna eklemek istiyorum ama arkadaşlarımızın birçoğu dinlemediği için, e, videoyu hiç yoktan sonuna kadar dinlemedikleri için de bilgiyi tam alamıyorlar. Onun için de onun bir ayrı videoda sizlere bilgi olarak aktarımını gerçekleştireceğim. Beni dinlediğiniz için, zaman ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrardan söylüyorum, bayramınızı kutluyorum. E, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın. Kolay gelsin.